Herkese selam arkadaşlar. Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Fahriye Evcen ve oğlu Karan Özçivit'ten ve eşi Burak Özçivit'ten yepyeni görüntüleri sizler için derledim. Özçivitler ailesi ailecek tatil yapıyorlar bildiğimiz gibi. Bodrum'da tatil yapan çiftin ne görüntüleri gelirse hepsini kanalımdan paylaşıyorum. Sizler de en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Size iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler.